Evet arkadaşlar, en son Son Oriental'de kalmıştık. Son Oriental Küba'nın güney bölgesinde ortaya çıkmıştı. Bu müzik tabii ki Havana'ya doğru ilerleyecekti. O dönemlerde, yani 1920'lerde, 30'larda Havana'da caz orkestralarının, Amerikan caz orkestralarının var olduğundan bahsediliyor kitaplarda, dokümanlarda. Dolayısıyla caz müziğinin etkisi mutlaka sona olacaktı. Son o oryantal haliyle Havana'da çalındı. Bununla ilgili orkestralar var. Ancak daha sonra caz etkisi, piyano katılımı orkestralara, trompet katılımı, birkaç tane trompet katılımı gerçekleşiyor. Ve bu nefesli bölümü gitgide daha da büyüyor. Dolayısıyla ben yeni oluşan orkestraya cazlı son orkestraları diyorum. Onlarsa conjunto ya da big band diyorlar. Conjuntolar yani birleşik orkestralar ya da big band, caz orkestralarında da kullanılan bir terminolojidir. Büyük orkestra deniyor. O zamanın popüler olan orkestraları neler? Tarih olarak 1940 ve 50'lerden bahsediyoruz. Machito ve Afro-Cubans bunlardan bir tanesi. Orkestra Chepin Chauvin bunlardan bir tanesi. Perez Prado, ki Perez Prado Mambo ile meşhur olacak. Kendi aranjmanı olan Mambo ile meşhur olacak. Orkestra Riverside bunlardan biri. Peruchin çok önemli bir caz müzisyeni bunlardan bir tanesi ve çokça bilinen Benny More y su Banda Gigante büyük orkestrası popüler olmuş. Dinlemek istersek eğer Machito ve Afro-Cuba, mesela ben burada Spotify'a yazayım Machito y sus Afro-Cubans, Afro-Cubanos dediğimde ne çıkacak karşımıza? Nasıl bir müzik çıkacak acaba? İlk 5'e bakayım. İlk 5'te bakalım ne var? 1. Piyano önde. Ve nefesliler arkasından geliyor. Nefesler döngü yapıyorlar.
Aynı melodik tekrarları tekrarlıyor. Ve bu şekilde ilerliyor. Relax and Mambo'ymuş parçanın ismi. Demek ki piyano ve nefesler ön planda olan bir müzik türü, sondan türedi bu. Ve bu haline mambo demiş olabilirler. 2 numarada bakalım nasıl bir müzik var. Cha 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 Rinete isimli bir parça. Demek ki cha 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 adımı artık kullanılmaya başlanmış. Yine nefeslerin çokça ön planda olduğu, bayağı bir big band hissettiğimiz, orkestra caz hissiyatını fazlasıyla aldığımız bir orkestra karşımızda. 3 numaraya bakalım. Diye gidiyor. Kongayı, perküsyonu kongayı duyuyorum ve nefeslerin yoğunluğu yine karşımızda sırasıyla gelip ve birleşerek de ilerleyip bir takım melodik döngüler çalıyorlar ki bunlara tumbao diyorduk. İsmi Mambo Sentimental bu parçanın da. Demek ki Mambo o dönemlerde var. Küba 1940'lar, 30'lar, 40'lardan bahsediyoruz. Başka bir parça.
Ve sözler giriyor. Yine caz ağırlığını hissetmiş oluyoruz. Büyük orkestralar karşımızda sondan türemiş olan bir müzik çalıyorlar. Buna bazıları son urbano da diyor. Caz'lı son diyorum ben kestirme olarak. Görüldüğü gibi Machito ve onun Afro-Kübalıları Amerika pazarına, Kuzey Amerika pazarına oldukça göz kırpmışlar. Cazdan çok etkilenmişler gözüküyor. Peki bundan dans nasıl etkilenmiştir? Tabii ki Amerikan caz müziğine dans ediliyorsa ki ona swing ailesi denir. Oradan alınan iki ana elementin etkili olduğunu görüyoruz. Birincisi ayak hareketleri zenginliği. Buna solo cazdan alıntılar da diyebiliriz. Ve diğeri de figürler. Kadın erkeğin yer değiştirdiği figürler, enchufa dediğimiz hareket gelebilir ve bunun üzerine türemiş olan figürler. Charleston, Jitterbug, belki o zaman swing ailesi olarak anılmasa da swing'in türevleri de denilebilir belki. Bir anlamda swing de parti demek, eğlence demek. Bütün bu türleri içine alan bir terminoloji olduğu söylenir. Buralarda her ne yapılıyorsa bunun 1, 2, 3 S, 5, 6, 7 S adımına transformasyonuyla elde edilmiş figürler yapılıyordu. Sene 1930'lar, 40'lar büyük orkestralar yapılan müziğe yapılan dans. Yeni son dansı, son urbano diyebiliriz. Machito'yu bugün inceledik. Bir dahaki derste başka bir orkestrayı inceleyeceğiz. Yine Spotify üzerinden.